Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. Va'fu anna ve ğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme erzukna fi kenfi'd-din ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt vel mağfireten ba'del mevt ve duhulen fil cennet. Ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda burada kabristanda toplanmış bulunuyoruz ki merhumenin ruhuna eyledik haberdar eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, kederli ailesine de yine sabrı cemil ihsan eyle. Ya ilahi, bizleri de ölümden ibret alıp ahiret yurduna hazırlananlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı bu kabristanda yatan ve diğer müminlerin kabristanlarında bulunan bütün müminlerin ruhlarına hediye haberdar eyle. Ya Rabbi, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyanı kalmamış bütün mümin ve müminatın da ruhuna hediye haberdar eyle. Ya Rabbi, dinimiz İslam'a hizmet etmiş alimlerin, şehitlerin, gazilerin, müçtehitlerin, sahabilerin, evliyaların da yine ruhlarına bağışladık, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna, ondan sonra bütün peygamberlerin ruhlarına bağışladık, hissedar eyle. Ya Rabbi, ülkemiz içerisindeki birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi artır ya Rabbi. Birliğimize, beraberliğimize kastetmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Huzurlu bir şekilde durmamıza vesile olan hudut boylarındaki askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize güç, kuvvet, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Bizlere de yine akıl, fikir nasip eyle. Geleceğimizi hayırlı eyle. Evlatlarımızın geleceğini hayırlı eyle. Evlatlarımızı, torunlarımızı hayırlı insanlardan eyle ya Rabbi. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyebilmeye hepimize nasip ve müyesser eyle. Esselatu vesselamu.